Hepinize merhaba, ben Kemal. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an kendi şehrimdeyim. Yani Kastamonu'dayım. Uzun bir dönemin ardından buraya geldim. Derslerimi neticelendirdim ve rahat bir tatil, uzun bir tatil beni bekliyor. Bu tatilde elimden geldiği imkanlarla arka planımı doldurarak özellikle sizlerin karşısında olacağım. Bugün yanımda kuzenim var.
Ben Gülsüm. İstanbul'da yaşıyorum, okuyorum. 8. sınıf öğrencisiyim. Tatile geldim buraya 15 tatil için. Böyle.
Bugün bu videoyu çekmemdeki amaç, daha önce kuşaklar arası farklılıklar diye iki video çekmiştim. Orada Gülsüm'ün kardeşi oynuyordu. Size nesiller arası farklılıkları, nesillerin nasıl farklı düşündüklerini, Y ve Z kuşağı arasındaki farkları, şimdiki çocukların ne olmak istedikleri, şimdiki çocukların hedefleri, amaçları, dünyaya bakış açısını anlatmaya çalışmıştım. Bugünse liseye hazırlanan bir öğrenci var karşımda. Zamanında bizim kuşağımız veya lise okuyanlar bu serüveni yaşadılar. İnsanlar eğitim hayatına başladıklarından itibaren hep bir sınavla ilerliyorlar. Kendi öz yeteneklerine bakılmaksızın onlara dayatılan sınavlarda kendilerini ispatlamaya çalışıyorlar. Ve bugün bu serüveni yaşayacak bir kardeşim de oturuyor yanımda. Şimdi ona bazı sorularla sınav sistemini, yaşadıkları zorlukları, bu yaşta katlandıkları stresleri anlatmasını isteyeceğim. Hadi videoya geçelim. Gülsüm, lise hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Lise kendini kanıtlama dönemi diye, yani kendime göre öyle. Çünkü hani büyüyorsun, herkesle tanışıyorsun, farklı bir arkadaş ortamına. Kendini o zaman tanıyorsun yani. Nasıl anlatayım? Her şey o dönemde gerçekleşiyor. Gerçek arkadaşlarını, gerçek dostlarını belirleyebiliyorsun. Önüne yani geleceğe dair hakkında düşünceleri koyabiliyorsun o zaman da. Yani çok önemli bir dönem.
Peki sınav sistemi hakkında ne düşünüyorsun?
Sınav sistemi bence çok yanlış. Çünkü şu anki LGS durumu sana bütün 8. sınıfın bütün konularını aklında tutmanı bekliyor ve 1 Haziran'da dönem yani sene sonunda sana o sınavda bütün dönem, bütün sene hakkında sınıf soruları soruyor. Bu bir öğrenci için çok zor. Yani öyle çalışması gerekiyor ki deliler gibi. Yani şu anki sınav sistemi çok yanlış ve insanlar istediği yerlere yerleşemiyor, hak ettiği yerlere ulaşamıyor.
Peki sence nasıl bir sınav sistemi olması gerekir?
Nasıl bir sınav sistemi? Yani senin döneminde galiba şöyleymiş. Her sınıfta işte sınav oluyormuşsunuz galiba.
Her sene evet.
Evet, ha. İşte öyle olması gerekirdi. O senenin ortalama hani mesela her dönem mesela bir sınav olsun ve 8. sınıfta o sınavların ortalaması çıkarılsın ve senin o yani 5. sınıftan, 6. sınıftan 8. sınıfa kadar olan ortalamanı çıkartılıp bir liseye yerleştirmek daha mantıklı.
Yani.
Peki ya tabii dediğin gibi biraz daha kolay. Bizim zamanımızda bence biraz daha mantıklıydı. Peki şöyle bir şey olsaydı. İnsanlar sınavlarla değil de birinci sınıftan itibaren hangi alana daha yatkınsa o alanda ilerletilseydi.
Öyle de mantıklı. İnsanların yeteneklerine göre kendilerini bir meslekte görmesi daha mantıklı. Mesela diyelim ben futbol oynuyorum. Ben futbol üzerinde çok gelişmek isterim mesela. Ama şu anki dönemde ben yani açıkçası biraz kendimi zor buluyorum bir futbolcu olmak yani. Şu an çok zor. Ama bunu geliştirilebilseydi daha iyi olurdu.
Peki bu soruyu Batuhan'a sordum. Sana soracağım. İleride ne olmak istiyorsun? Meslek.
İleride ya şimdi dediğim gibi daha demin hani dedim ya futbolculukla konu hani kadınların futbolcu olması biraz zor. Ama benim normalde küçükken ben çok isterdim ne bileyim işte bir milli takıma en büyük hayallerimden birisi bu. Bir milli takıma girip oynamak yani insana çok gurur verici. Normal meslek olarak da ben yani küçüklükten beri işte pedagogluk hani çocuklarla ilgilenmek falan yani öyle.
Sen zaten çocuksun.
<laughs> Ne bileyim daha hoşuma gidiyor.
Peki tamam. Şimdi Türkiye üzerinde tamam mı? Bu senin yaşıtlarına sorulması gereken bir soru değil. Fakat ben soracağım. Batuhan'a sordum çünkü hep her seferinde söylüyorum. Türkiye üzerinde yanlış bulduğun en önemli şeyler nelerdir?
Kendime göre yani en büyük yanlış. Şu anki duruma bakılırsa eğitim sistemi cidden ben çok farkına vardım. Cidden çok yanlış. İnsanlara yani ne bileyim bizim okulumuz mesela çok yanlış. Sabahçı öğlenci sistemi var bizim okulumuzda. Normalde Türkiye, İstanbul genelinde ne bileyim tam gün oluyor falan. Bizim okulumuzda sabah 7'de kalkıyorsun. 7.30'da okula gidiyorsun. Saat 8'de ilk ders var. Benim ilk derslerim matematik ve hiçbir şey anlamıyorsun. Sabahın köründe ders işlemek çok yanlış. Yani ne bileyim saat 1'de çıkıyoruz ama bana o 1'de çıkmanın faydası olmuyor. Sonuçta sabahın köründe ders istiyorsun, beynin almıyor ve beynin almadığı dersten sana sınav yapıyorlar.
Bu diyorsun, eğitim sistemi diyorsun. Başka?
Başka? İnsanlar yeteneklerine göre değerlendirilmiyor.
Suriyeliler falan. En büyük sorun.
Yani insanların akıllarındaki şeyler çok farklı ama yaşadıkları şeyler çok farklı.
Haklısın. Yani insanlar istediği hayatı elde edemiyor diyorsun.
Evet,
Zengin olsalar belki elde edebilirler ama çok zengin olsalar.
evet.
<laughs> Biz çok zengin değiliz. Peki arkadaşlık sence nedir?
Arkadaşlık.
Buradan en iyi arkadaşına selam söyleyebiliriz.
<laughs> İrem.
Şimdi arkadaşlık aile dışında senin en beraber yakın, her anını beraber geçirdiğin bir kişi yani. Ne bileyim, onu aileden biri gibi değil de çok farklı bir insan, ruh ikizin gibi görebilirsin. Senin Atakan abi falan mesela. Şey yani böyle çok farklı bir şey. İşte her derdini anlatıyorsun, her anını birlikte geçiriyorsun, eğleniyorsun, gülüyorsun, ağlıyorsun. Çok farklı bir şey.
Instagram'dan canlı yayın açıyorsun.
<laughs>
Peki gelelim. Son sorularımıza gelelim yavaş yavaş. Teknoloji. Teknolojiye bakış açın ne? Yani son zamanlarda yapılan teknolojilerden haberdar mısın? Gelişimlerden haberdar mısın?
Ya evet.
Mesela en son duyduğun haber neydi teknoloji alanında?
Mesela en son duyduğum haber. Robotlar. Yani şey işte konuşan sekreter robot yapmışlar falan.
Nasıl yani? Aç aç biraz.
<laughs> İşte televizyon programı falan sunuyor.
Seni korkutuyor mu peki robotlar?
Evet. Çok korkuyorum.
Çok mu korkuyorsun?
Ya açıkçası cidden ben geleceğimiz için çok korkuyorum ben. Çünkü öğretmenlerin anlattıklarını dinliyorum. Yani dünya çok büyük. Kötü şeylere gidiyor.
Değil mi?
Ben çok eminim yani.
Peki.
Bizim ülkemiz olmasa bile diğer ülkeler şu an seri <laughs> üretime geçmiş halde, yani ben cidden korkuyorum.
Son sorumuz olsun bu. Bitirelim. Rakiplere ne söylemek istersin?
<laughs> Rakiplerim. Yani rakiplerime ya ben rakip görmüyorum aslında. Herkes çok çalışıyor.
Vay, kimse benim rakibim olmaz diyorsun yani.
Ya öyle demeyelim. Şimdi çünkü insanlar cidden çok çalışıyor. Sınıf arkadaşlarım olsun. Ya herkesin iyi bir yere varabilmesini isterim gerçekten. Ama ya sonuçta ben de iyi bir yere gideyim. Onlardan daha iyi İnşallah.
Sen bence gidersin ya. Bu arada notları bayağı yüksek. Yani bayağı yüksek. <laughs> Maşallah diyelim. Okul birincisi miydin sen? İkinci miydin?
Ya üçüncü falanım işte ya.
Kaçtın? Ne olsun işte güzel. İlk üçte güzel. Peki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi liseye hazırlanan, sınavlarla boğuşan, bir yandan futbol hayatını devam ettiren. Yani futbol hayatı derken hani çok büyük bir şey gibi algılanmasın. Hayallerinin, futbol hayallerinin peşinden koşan, spora yoğunlaşan, sanatla uğraşan. Bak resim alanında bir şeyler yaptığını söylemedim mesela, onu söyleyebilirdin.
Evet. Ya benim okulda resim kursum oluyor. Hocalarımız çok yardımcı oluyor. Tuval alıyoruz sürekli böyle. Bizim okuldan sonra kursumuz oluyor. Kursa gidiyorum. 3-4 saat kalıyorum falan böyle. Şey yağlı boya yapıyoruz. Bayağı tuvallerim falan satıldı yani.
Satıldı evet.
<laughs> Parasını aldım.
Bu yaşta para kazanmaya başladın yani.
Evet.
Aslında bazı şeyler sığdırılabiliyor. Yani bu yaşlarda bazı şeyler yapılabiliyor. Çok yüklenmeden, çocuklarımıza çok yüklenmeden onların kendi istekleri doğrultusunda bazı alanlara yönlendirebiliriz. Ama dediği gibi sınav sistemi çok yanlış. Kuzenimin gözünden, 13-14 yaşındaki bir kızın gözünden dünyamız, onun kendi dünyası bu şekildeydi arkadaşlar. Buradan tekrardan Sınava girecek bütün kardeşlerimize başarılar diliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.